Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Bugün sizlerle birlikte makarna tarifi Evet.
yapacağız. Hemen geçelim. Böyle.
Hadi. Makarnayı şimdi koydum. Şeyi su ısınmasını bekledim. Sonra ısıdı. Sonra makarnayı koydum. Sonra yağ koydum. Sonra tuz koydum. Bu şekilde yani. Ve olmasını bekliyorum. Pişmesini bekliyorum. Şimdi böyle burada şey adı neydi? Sarımsak. Bir de domates, biber, soğan, şey maydanoz neydi bilmem neydi. Salça ve Bekri için ketçap. Bol bol ketçap. Ve böyle baharatlar, tuz falan. Ve zeytinyağı. Bir de şey adı neydi bilmem. Öylece hazır tüm şeylerimiz.
Sen Türkçe mi bilmiyorsun?
Evet arkadaşlar. Şuna pişmesini bekleyeceğiz. Evet böyle. Bekleyeceğiz. Niye benim kulaklarımı takmışsın?
Takacağım.
Takma.
Ben uyumaya Efendim?
Kamera aç. Ay ne konuşuyorum ben? <laughs> Kamerayı açtım.
Ben uyumaya gideceğim.
He?
Ben uyumaya gideceğim. Arıyorum.
Burada ben kavun yiyorum arkadaşlar. Ve Bekri uyumaya gitti. Şaka mı yapıyor bilmem. Ama gitsin yani. Ne?
Makarna tarifi olunca beni kaldır.
İnşallah. Böyle daha rahat arkadaşlar. Kavun da yiyoruz. Güzel. Bekrisiz yaşamak ne kadar güzel bir şey. Ne oldu be?
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Tövbe ya. Tek bir elle yiyorum. Ne oldu? Niye geldin ki?
Sana şaka yapmıştım. 100 videomuz olunca az kaldı. 100 videoya ulaşıyoruz Nurhan. 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000 olunca inşallah çok abone gelir. Yani
Kesilmiyor ya.
Bu gitmez.
Size bir şey göstereceğim ki.
Arkadaşlar bu gitmiyor. Gitmez. Git hemen duş al.
Arkadaşlar rezil olduk. Ne? Sen de hadi olsana artık yani.
Bir tane de.
Ya üf. Olmadı hala. Gelsene bir gel. İçecek olarak ne istiyorsun? Meyve suyu mu? Ayran mı? Yoksa kola mı?
Ayran mı ki?
He, ayran var.
Köfte ayran, ben sana ayran. Çiğ köfte.
Hadi gerçekten seç artık.
Meyve suyu.
Kola da var.
Kola kola.
Bir de çilekli süt var.
Kola, ben çilekli su sevmem.
İyi tamam. Evet arkadaşlar.
Çok fazla koyma.
Ne ya?
Heh, bu kadar yeter. Oha. Fulledik fulledik.
Tamam. Evet. İçeceklerimiz hazır oldu. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın. Ben her zaman böyle su içiyorum. Soğuk su. İçinde limon var. Bir de nane var. Gerçekten öyle çok lezzetli. Ve böylece bol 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 su içiyorum yani. Sıkılmadan. Gerçekten böylece deneyin. Çok lezzetli olur. Bir de böyle yani hissetmeden bol bol su içmeye başlarsınız. Ben çünkü çok az su içiyorum. O yüzden böyle yaptım. Artık fazla su içmeye başladım. Arkadaşlar bence siz böyle sıkılacaksınız yani. Bence makarnamızı yapalım sonra geri dönelim. Ne dersin? Çünkü böyle zor zor. Hiç konuşamıyorum ben video çekerken. Her zaman video çekerken konuşamıyorum. Böyle zorlanıyoruz. Dedim. Dedim. Demeyi istedim. <laughs> Hiç konuşamıyorum. Her zaman kamera açtığım zaman hiç konuşamıyorum. Bilmem ne. Niye böyle bir şey olduğunu hiç bilmiyorum. Ama çok heyecanlanıyorum. Evet. Şey makarnamızı yapalım. Sonra geri dönelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar biz her şeyi bitirdik. Olmalarını bekliyoruz.
Evet.
Çok lezzetli olacak umarım.
Evet, bekliyoruz şu anda. Evet, siz makarnayı sever misiniz? Ben çok seviyorum. Bayılıyorum yani. Bayılıyorum.
Keşke patatesli yapsaydık. Ama patatesimiz yok.
Bak arkadaşlar, patates var. Sabahtan bile patatesli makarna istiyor. Ya bu nasıl bir patatesli makarnayı? Var mı böyle bir şey, patatesli makarna?
Benim tarihim.
Senin tarifin.
Evet.
Hiç böyle bir şey duymadım. Ne dedim ben buna susması için? Dedim bizde patates yok. Ve makarna yok. Hiçbir şey yok dedim susması için. Ama aslında var. Ama makarna patatesli makarnayı bir şey yok. Sebzeli var ya da şeyi var.
Hemen patates.
Sebzeli var. Bir de yoğurtlu var. Başka ketçaplı var, salçalı var. Peynirli var. Başka? He, bir de
Patatesli var.
böyle bazen kişiler onunla böyle tavuk koyuyorlar ya da şey neydi? Et falan böyle şeyler koyuyorlar. Ben böyle şeyleri sevmem. En sevdiğim yani yoğurtlu ve sebzeli. En çok yediğim onlar.
Arkadaşlar oldu gördüğünüz gibi. O benim, bu da Nurhan'ın.
Çiçeklerimiz de hazır. Bekri tabi dayanmadı ve içti.
Evet. Çünkü sıkıldım.
Arkadaşlar Melih ve Sıla izlerken yemek yiyeceğiz şimdi.
Bayram kahvaltısı mı? Bu ne? Ne yaptın?
Ya yarıda bıraktım. Sen gittin duş aldın falan ya. Ben o sırada krep şeyini hazırladım.
Wow, bu nasıl bir krep ya böyle? Çok sıvı. Doğru yaptığına emin misin peki?
Evet ya, Allah Allah.
Peki sucuklu sosis neden?
Arkadaşlar alın siz de yiyin.
Dediler ki hava çok kötü. Bu arada hava gerçekten çok güzel sayılmaz ama %60 yağmur dediler.
Dur dur.
Yani
Ne yapmaya çalışıyorsun ya Allah aşkına?
Yesinler.
gayet iyi. Şükür ediyoruz çünkü biz gerçekten çok Şu anlık çok iyi gidiyor.
Buyurun.
Modumu da çok yükseltti bu arada.
Hadi.
Güneş vuruyor, kuş var.
Yediniz mi? Tamam. Yediler.
Ve bugün çok güzel bir
Kafam şişti senin yüzünden. He.
Calvin Klein'in desenleri olan bir sürü JK, JK, JK yazıyor. Onun desenleri olan bir pantolon bir de Calvin Klein'den ayakkabı aldım. Onu giyeceğim. Maşallah ben galiba Calvin Klein sponsoru gibi bir şey oldum arkadaşlar. Donuma kadar Calvin Klein olacağım galiba ben bu bayramda. Bayramları beğendiniz mi arkadaşlar ya? Eğer bayramları beğendiyseniz lütfen yorumlarda belirtin çünkü çok merak ediyorum. Ben çok severek aldım. Umarım güzeldir. Bugünkü yorumumuz ise bütün böyle yorumlarda hep onu görmek istediğim emoji.
Şeker, bayram şeker arkadaşlar. Herkes bu videoyu beğenen, hoşuna giden varsa ne yapıyor? Hemen videoyu beğenip buradaki şekeri yoruma koyuyor. Arkadaşlar beğenip şekeri yoruma koyduğunuzda, yani beğendikten sonra yorumunuz en üstte çıkma olasılığı daha yüksek oluyor. Haberiniz olsun. Ben şimdi Serkan'ın yanına gideyim. Arkadaşlar Serkan kahvaltı hazırlarken ben de yardım edeyim dedim ve domates salatalık falan keseyim dedim. Şu an ters ışıktasınız. Kötü gözüküyor olabilir. Ben domates salatalık keseceğim. Bence yeteri kadar elimizde erken uyanmaktır diye düşünüyorum.
Arkadaşlar videomuz bitiyor. Abone olmayı, like atmayı sakın
Ama çok güzel ya.
Sakın
Bu kadar
unutmayın.
unutmayın, biz böyle yemeğimize devam edeceğiz.
beklemiyorum. İnşallah yağmur yağmaz. Tek isteğim o.
Dediğim gibi abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.